30 günlük insanların aldığı maaş tam tamına 6000 grivna. Bu da iPad Air 64 GB 21.000 grivna, 7500 TL. Bakar mısın abi şuna ya, kitap gibi ya. PS 4 var 11 grivna, 4300 TL. GoPro Max var 15.500 grivna, 5150 TL. Müsaadenizle kapatıyoruz, açıyoruz. Türk firması bu tamamen. Turkish ayran. 1 litre süt 31 grivni, 10 TL.
30, 31.
Tuborg diyor abi 15 grivna, 5 TL. Napolyon diye bir viski var şöyle 50'lik 128 grivna, 40 TL. Patlıcan 94 grivniymiş. 31 TL yani. 36 grivna, 12 TL kilosu. Efendim herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ukrayna serisinin yeni durağı olan Leopolis Alışveriş Merkezi'ne geldim. Arkamda gördüğünüz yer Rinop Market. Bugün Rinop Market'te Ukrayna ekonomisiyle ilgili size biraz bilgiler vereceğim. Ukrayna'da asgari ücret bir ayla, yani 30 günlük insanların aldığı maaş tam tamına 6000 grivna. Yani TL'ye vurduğumuzda 2000 TL yapıyor. O da yaklaşık olarak 240-250 dolar civarında. Burada amacımız bir kıyas yapmak değil. Yani ülkemizde kesinlikle kıyas yapmak değil. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. İnsanların buradaki aldığı asgari ücretle 30 günlük aldıkları maaşların karşılığı ile bir markette neler alabiliyorlar, yani nasıl geçiniyorlar, onları birlikte göreceğiz. O zaman sözü daha fazla uzatmadan içeriye doğru geçelim, videoya başlayalım. Hadi bakalım. Evet abi, markete geldik. Şimdi ilk olarak sebze ve meyvelerden başlamak istiyorum. Müsaadenizle. Burada bize ilk karşılayan ne oluyor? Salatalık. Tam tamına 24 grivna. Burada fiyatları 3'e bölüyoruz arkadaşlar. O da 8 TL falan yapıyor. 1 kilo salatalık. Pardon. Burada şimdi meyve sebzelerin hangi ülkeden geldiği de yazıyor. Mesela bakın patlıcan Türkiye'den gelmiş. Yine kabak Türkiye. Onun yanında işte biber var. Ukrayna malı. Burada mesela İspanyol biberi var. 90 grivni. Patlıcan 94 grivniymiş. 31 TL yani. Kabak ise 70 grivni arkadaşlar. Bu da 23 lira falan. Mesela mango var burada. Bu ülke hangisi? Büyük ihtimal Güney Amerika ülkelerinden bir tanesi. 23 grivni. 7 TL falan kilosu. <clears throat> Limon var mesela, bakın Türkiye'den geliyor bu limon. 36 grivna, 12 TL kilosu. Mesela bakın bir limon daha var, Brezilya limonu. 60 grivna, 20 lira kilosu. Yine Türk mallarından bir tanesi nar, 163 grivna, 52 lira kilosu. Narın kilosu 52 liraymış. Dayı.
52 lira.
Evet, Türkiye'den geliyor abi nar. Üzüme bakar mısın? 130 grivna, 43 TL kilosu.
Bakayım abi.
43 lira kilosu abi. Tropikal meyveleri merak ediyorum. Evet, ananas. 130 grivna, 42 lira kilosu. Meksika'da bunun kilosu 3 liraydı değerli dostlar.
Costa Rica.
Evet, Costa Rica'dan geliyor abi. Latin Amerika'dan geliyor. Bak muz Ekvador'dan geliyor. 85 grivna. Bu da yine Meksika'da 3-4 liraydı kilosu. Çok pahalı burada.
Evet.
Costa Rica ananası yine 190 grivna. Evet, ayva Türkiye. Made in Turkey 55-56 grivna.
Türkiye'nin.
18 lira falan.
Evet.
Şunu söyleyebilirim. İthal ve meyve sebzeler çok pahalı. Kendi ürettikleri ucuz ama Türkiye'den gelen ürünlerin hepsi Türkiye ile arasında 7-8 kat fiyat farkı var. Et reyonuna geldik şimdi. Et reyonunu göstereceğim.
Evet, et reyonuna giriyoruz. Hemen bizi ne karşılıyor? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Tahminleri yürütelim. 5 saniyeniz var. Şöyle gösteriyorum. Tavşan abi. Tavşan eti. Kilosu ne kadarmış? 21 grivna. 100 gramı 21 grivna. Yani kilosu 210 grivna. O da 70 TL yapıyor. Böyle bütün bir şekilde temizlenmiş tavşan. Burada işte sanırım taşlık ciğer var. Tavşan ciğeri. Parça yine göğüs kısmı var. Kilosu 310 grivna bunun da. Burada hindi bölümü var. Hindiler mesela bütün soslu hindi kilosu 130 grivna, 40-45 TL. Dana bölümü. Burada yine parçalanmış biftekler. Dana mı domuz mu?
Bu dana.
Dana eti. 230 grivna. Bonfile var mesela, bakın burada. Bonfilenin fiyatı ne kadarmış? Bonfilenin fiyatı 500 grivna. 155 TL. Evet, dana pirzola Dallas steak. 410 grivna değerli dostlar kilosu. Evet, burada domuz pirzola var. 40 grivna mesela, 13-14 lira bir tanesi. Burada yine dondurulmuş reyon. Etlerin falan, sakatatların dondurulmuşları var. Yine ciğerler, yürekler, böbrek, dalak, her şey var abi. Her şeyi satıyorlar. Tavuk bacağı seven dostlar 41 grivna kilosu, 13 lira. Burada yine tavuk bacağı var. Tavuk kafası 22 grivna kilosu tavuk kafasının da. Kemik var burada. 33 grivnaymış kilosu. Evet, şimdi diğer reyonlara geçelim. Evet abi, tavuk pirzola. Tavuk çok pahalı bu da niyeyse. 1 kilo 165 grivna abi.
Aynen.
53 lira falan.
Tavuk burada kırmızı etten daha pahalı.
81 grivna mesela butun kilosu. Bu biraz ucuz sanki, 27 lira falan. Türkiye'de 15 liraydı yanılmıyorsam. Bütün tavuklar mesela bakın 72 grivna kilosu. 24 TL falan. Burada pasta reyonu. Pasta, kek, kurabiye tarzı şeyleri çok seviyorlar insanlar. Küçük tartlar var burada bakın mesela 20 grivna bunlar, 7 TL. Güzel bunlar, uygun fiyatları.
Aynen.
Meyveli falan böyle çerezli, kuru yemişli.
Tatlı bu ülkenin yaşam kaynağı.
Evet, çerezli falan baksanıza çok güzel yani. Hepsi protein kaynağı. Protein, karbonhidrat dolu. Yine pastry bölümüne geldik. Burada kekler, pastalar var. Oldukça çok fazla çeşit var Ukrayna'daki marketlerde. Bu arkadaşlar Berliner. Benim en çok sevdiğim vişne dolgulu, çilek dolgulu 32 grivna 4 tanesi. Alman pastası gibi bir şey. İstanbul'da son zamanlarda Kadıköy Moda Eminönü'nde popüler olmaya başlamıştı bunlar. Klasik ekmek olarak baget ekmeği tercih ediliyor burada. 7,5 grivna, 2,5 TL. Ucuzmuş. Fiyat kıyaslaması yapmak istemiyorum ama yani şimdi önceden bir algı vardı. Ukrayna'da her şey ucuz. Ukrayna'da her şey ucuz değil abi. Hatta birçok şey Türkiye'den oldukça kat kat pahalı. Mesela donuk balık reyonu burası. Bütün balıklar, bütün balık çeşitlerinin hepsinin dondurulmuşları var. Fiyatları mesela şu balık 100 grivnaymış. Baka balığı yazıyor.
Yine değişik değişik balık çeşitleri var.
Ama bazı çeşitlerde genelde hep donuklar var.
Evet, donuk. Mesela şu ne bileyim palamuta benziyor. 71 grivnaymış kilosu, 24 lira böyle temizlenmiş, doğranmış. Burada taze balık reyonu. Taze balıklara bakalım. Karides. Karidesin kilosu arkadaşlar 1000 grivna, 350 TL. Ahtapot var 780 grivna. O da yine 250 TL. Somon çok pahalı, 160 lira kilosu. Burada mini karidesler var, 140 grivna, 45 TL kilosu. Canlı balık da satıyorlar aynı zamanda, buradan alıp kestirip temizletebiliyorsunuz. Veya canlı canlı alabiliyorsunuz. Kilosu 350 grivna bu arkadaşların. Ne bu, çöpçü balığı gibi bir şey galiba. Evet, kefir abi. 25 grivna. 7,5 TL. Ayran da var burada. Bizim damak tadına uygun çok güzel ayranlar yapıyorlar. Onur Grubu diye bir firma var burada. Ukrayna'nın en büyük firması. Çok güzel ayranlar yapıyorlar. Tuzlu mesela bakın bu. 9,5 grivna, 3 TL bu ayran. Çok iyi. Tuzlu bu ayranlar bizim damak tadımıza uygun. Normalde yurt dışında bizim damak tadına uygun ayranı bulmak çok zor. Hatta bakın üstünde Onur diye yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Türk firması bu tamamen. Turkish ayran. Çok güzel ya, bu ürünleri görmek sevindiriyor beni. Evet, koli yumurta. Bir koli yumurta 98 grivna. 3'e böldük ne yapıyor? 33 TL. Yani 1 TL. Tek tek almak isterseniz marketlere tek tek de alabiliyorsunuz. 1.90 grivnaymış. 70-65 kuruş falan tanesi. Bu daha ucuza geliyor bak. 65 kuruş diyor, 18-19 lira yapıyor.
Evet.
Diğeri pahalı. Bu small olduğu için galiba. O diğer yumurta large büyük ihtimal. Süt ne kadar?
32, 24, 30, 31.
Bakın mesela sütün bir tanesi işte 1 litre süt 31 grivni 10 TL. 9,5-10 lira ortalama. Yarım yağlılar var 21 grivna 7 TL. Türkiye'de ucuz süt.
Ortalama
Evet. Marketlerde böyle bira reyonları var. Açık bira alabiliyorsunuz. 44-45 grivnaymış litresi. 15 lira. Alkol çeşidi oldukça fazla. Biralar oldukça fazla. Birkaç tanesine bakalım mesela. Tuborg diyor abi 15 grivna 5 TL. Başka bir marka. Muhyan diye bir biraları var 28 grivna 9 TL. Alkol ucuz ya burada. Sudan ucuz. Burada bir bira daha var mesela. Crystal Noir diyor. 40 grivna 13 lira. Corona klasik 31 grivna 10 TL. Diğer ağır içkilere bakalım. Su. Değerli dostlar gazlı su bu. 8,5 grivna. Klasik su gazsız. Aynı 8,5 grivna 3 TL. Burada mesela büyüğü var. Bakın 16 grivna 5,5 lira. Şu gördüğümüz şarap diyor abi. Ne diyor? İspanya 69 grivna 23 lira. Burada var bir tane Vina Oria diye 155 grivna 50 TL.
Alkol ucuz dediğim gibi, özellikle viskiler falan, şaraplar, şampanyalar bunlar daha çok ucuz. Biralar ucuz. 3-4 liraya bile biralar var. Viskiler gene 70'lik viskiler 20-25 TL viski alabiliyorsunuz burada. Mesela bakın. Nedir bu? Vodka Silver Ice 90 grivna 30 TL. 30 lira tam tamına. Bakın burada yine bir vodka. No sugar diyor. Glutensiz diyor, şekersiz diyor vodka. 140 grivna 45 TL. Burada Lada Premium diye bir vodka var. 169 grivna 53 TL. Ukrayna'nın vodka cenneti olduğunu söylemiş miydim? Nemirov vodka 180 grivna 60 TL şu vodka abi. 50'lik. Bu buranın özel spesiyellerinden bir tanesi Nemirov. Bakın burada mesela blueberry'li galiba. Yok, kızılcık, cranberry kızılcıklı 50 TL, 150 grivna. Fiyatları 3'e bölüyoruz. Mesela bakın arpa var içerisinde. 112 grivna 40 TL. Craft. Yerli üretim. Böyle ilginç vodkalar da var. İçinde kayısı var. 135 grivna bu da. 43 lira falan. Çok enteresan çeşitler var.
Zencefilli.
Zencefilli var mesela 235 grivna. 75 TL. Viskilere bakalım mesela. Kaptan Morgan 370 grivna. 125 TL. Santiago Cuba diye bir viski var. 626 grivna 205 TL, 207 TL. Kaptan Morgan 1,5 litreliği var 831, 280 TL. Napolyon diye bir viski var şöyle. 50'lik 128 grivna 40 TL. Koblevo diye rezerve özel bir seri var 8 yıllık 160 grivna 43 TL. Şabo diye bir alkolü var 170 grivna. Bu da 55 TL falan, 56 TL. Aa, mesela Türkiye'de olan Gordon's. Türkiye'de var sanırım Gin. 638 grivna dostlar 1 litre. 212 TL falan. Fiyatlar genel olarak uygun. Havana Club 440. Bu da ne yapıyor işte? 150 TL, 147 TL. Havana Club'ın yine Elron Cuba 300 grivna 100 TL. Aa, Jagger'lar var. Likör müydü bu galiba? 650 grivna 217 TL. Baileys'lar 600 grivna 200 TL. Onlar Pina Colada kokteyl 270 grivna 90 TL. Evet, devam edelim diğer reyonlara doğru. Tıraş köpüğü göstermek istiyorum. Bu her ülkede pahalı abi gittiğim yerde. Ben bunun yarı boyunu Meksika'da 28 TL aldım. Burada mesela ucuzmuş Allah'tan 16 TL. 300 milimlik. Jel olanı var mesela 25 TL. Burada uygun. Deodorantlar falan var mesela Rexona diyor 53 grivna. Birkaç tane bunlardan göstereyim dedim size. Bu da 16-17 lira falan yapıyor. Ha, Clear şampana bakalım. Clear dünyanın her yerinde pahalı. Türkiye'de de pahalandı galiba artık. 3-4 aydır dışarıda olduğum için son fiyatı bilmiyorum. Bu da 102 grivna 33 TL.
Marketlerde bu yemek olayı da çok iyi. Sushi var mesela şöyle. Bunları çok seviyorum ben. 85 grivna. Tabii gücümüz yetmiyor bunları almaya ama öyle uzaktan bakıyoruz sadece. Bu da karışık mesela nigiri ile Kawasaki mi diyorlar buna? 140 grivna. Bu da 45 TL.
Bunların sosları var mı sosları?
Şimdi çoğu kişi diyecek iğrenç ıy diye ama tadı gerçekten çok güzel. Onlar da bizim yaprak sarmaya iğrenç diyorlar. Peynir konusunda da çok iddialı bu arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit peynirler var. Mesela şu mavi peynir 600 grivnaymış kilosu, 200 TL. Böyle kaşar peyniri var 63 grivna. Ne kadar bu? 100 gram falan.
100 gram.
21 TL.
Peynir konusunda biraz pahalı burası.
Evet. Evet abi. Kurutulmuş isli füme örgü peyniri 300 grivna kilosu 100 TL. Dil peyniri 30 grivna şu paket 100 gram. Füme bunların hepsi isli peynirler dostlar. Taze yemek reyonu bütün marketlerde var burada. Uygun oluyor fiyatları. Mesela 1 kilo diyor. Tavuğun kilosu 119 grivna 40 TL yani kilosu. Buraya göre uygun dostlar. Böyle açık yemekler var yine. Satıyorlar. Salatalar var. Bunlar gram gram. Mesela domatesin 100 gramı 6 grivna 2 TL. Salata turşusu 100 gramı 7 grivna 2,5 TL. Evet. Böyle kekler var mesela. Üstü kaşar peynirli. Bunlar tuzlu kek yani içinde tavuk falan var, et var.
Tavuklu bu.
Evet. Strudel hamuruyla yine tavuklu falan. Böyle börekler tarzı bir şey yapmışlar. Arkada cheesecake var. 100 gramı 22,5 grivna. Pizza işte mesela 100 gram 16 grivna 5 TL. Çi börek var. Tanesi 26 grivna. Çi böreğin 9 TL falan. Burada abi Koska'nın lokumu var. Gider ayak tam çıkarken gördüm. Bu da 175 grivna. 60 TL.
Al abi.
Koska görüyorsunuz. Helva mı? Aa, Koska'nın helvası var abi. 100 grivna. 33 TL.
30 lira.
33 TL. Müthiş bir şey vallahi. Koska'nın helvaları hep. Marketle ilgili bölümün sonuna geldik. Şimdi bir elektronik mağazasına gireceğim. İzin alabilirsem oradan çekim yapacağım. Biraz telefon, bilgisayar, kamera onlardan bahsetmek istiyorum size. Bakalım Türkiye ile arasında fark var mı, ucuz mu? Bir de onları görelim. Burası Lviv'in ayrıca en büyük alışveriş merkezi. King Leopolis alışveriş merkezi. Şehrin dışında biraz 8,5-9 kilometre. Şehir merkezinde 3A numaralı otobüsler var. Oradan kalkıyor otobüsler. Onlarla gelebilirsiniz. Yarım saat falan sürüyor. 7 grivna da ücreti var. Şimdi mağazaya geldik. Hadi bakalım içeri doğru girelim. Hemen girişte bizi PlayStation'lar karşılıyor. Herkes diyor ki mesaj atıyor Instagram'dan PS5 var mı? PS5 yok abi Ukrayna genelinde. Geçen hafta Lviv Forum Alışveriş Merkezi'nde görmüştüm iki tane. Onu da ben o esnada bakarken bir müşteri geldi, ikisini de aldı gitti. PS4 var 11 grivna 4300 TL. Ve PES oyunları var. GoPro 8 12.000 grivna 4000 TL.
8.
9'a bakalım. 15 16.000 TL. 16.000 grivna. Ne yapıyor? 5300 lira yapıyor.
Burada Canon'un bir kamerası var mesela. Canon EOS 400'de 11.700 grivna. Bu da işte 3900 TL falan.
Bu oradan daha pahalı.
Evet, GoPro Max var 15.500 grivna. 5150 TL. Bunlar Türkiye'den 500-600 lira daha yüksek fiyatları. Mesela Türkiye'de bu 3500 lira, burada 4000 lira. Türkiye üzerinden geliyor zaten. Çin'den Türkiye'ye, Türkiye'den buraya dağılıyor. Apple Mac'lere bakalım mı? MacBook Air diyor abi burada. 34.000 grivna. 14.250 TL. Burada MacBook Air 16 GB var. 45.000 grivna. 44.500. Bu da 14.750 TL. Apple'ın yine MacBook Pro 13 M1 diyor. 55.500 grivna. Bu da 17.000 TL falan yapıyor. iPhone'lara bakalım. iPhone 12 Pro Max 41.000 grivna. 13.500 TL. iPhone 12 Pro 38.000 grivna. Bu da ne yapıyor? 12-13 bin lira falan yapıyor ortalama, 12.700 TL. Kaç? 128 GB bu. 64'lüğü var. 28.000 grivna. 9.000 TL. Xiaomi'ler var mesela. Pro X3 diyor. 256 GB. 8500 grivna arkadaşlar bu telefon. 3'e böldük mü 2750 TL. Redmi Note 9 5300 grivna. Bu da 1750 TL. Evet Fuat Bey.
Gel abi gel. Olaya bak gel.
Evet, Galaxy Z Flip ne kadarmış?
30 bin grivna.
Cepte yer kaplamayan bir telefon bu. Şöyle müsaadenizle kapatıyoruz, açıyoruz. Kapatıyoruz, açıyoruz. 30.000 grivni 10 TL abi şu gördüğünüz telefon. Çok güzel. Cepte yer kaplamaz.
Abi gel buraya.
Bu nedir abi?
Notebook, tablet tarzı bir şey bu.
Evet. Z Fold 2 bu da. Bunlar Türkiye'de de var galiba. 48.000 grivna. Şu gördüğünüz fiyat 48.000 grivna.
Yani 15-16.
16.000 TL ya bu telefon abi. Bakar mısın abi şuna ya? Kitap gibi ya. Müthiş bir şey. <coughs> O nedir? S21 Ultra 5G, evet.
S21 Ultra 5G.
Bu son çıkan telefon S modelinin. Bu da 33.000 grivna. Değerli dostlar, 32.500 grivna. Bu da ne yapıyor işte? 10.750 TL.
Tamamdır abi.
Bunların Türkiye'de de 2100 lira kayıt parası var galiba bildiğim kadarıyla. Note 20 var mesela, bakın 22-23 bin grivna. 7600 TL falan bu da. Mesela iPhone 11 Pro Max var. 64 GB 41.000 grivna. 13.500 TL değerli dostlar. iPhone 11 Pro 64 GB 38.000 grivna. iPhone 11 diyor. Pro değil bu, normal. 64 GB 22.300 grivna. 7,5 milyar falan yapıyor bu da. 7,5 7700. Bu da iPhone SE diyor. C modeli 64 GB 14.500 grivna. 4800 lira bu telefonda. Tabletler iPad 10.000 grivna, Apple iPad 32 GB. iPad Air var burada 64 GB 12.000 grivna. Şu nedir abi? Bu da iPad Air 64 GB 21.000 grivna. 7500 TL.
Fiyatlar çok da ucuz değil. S20 Ultra 26.000 grivna. 8500 TL falan. A12 diyor 5200 grivna. 1600 TL falan yapıyor bu da abi. Elektronik fiyatlarını da gösterdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bu noktaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki gezilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.